Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat şu an gece 12 civarı. Bir tane doğumumuz oldu. Doğumdan sonra neler yapıyoruz? Onları göstermek istedim. Buzağımız burada, annemiz burada. 46 numaralı anne, buzağısı erkek. Defter ve bilgisayar kayıtlarını yapıyoruz. Aşımızı, iğnemizi aldık. Bu multisera. Aşımızı buzağıya deri altı olarak uyguluyoruz. Önce buzağımızı alacağız. Devamında ineğimizi sağıma götüreceğiz. Buzağı için şöyle temiz saman açtık. Kulübesini hazırladık. Şimdi gidip buzağı alacağız. Şöyle buzağı arabamız var. Buzağı bindirdik. Anneyi de çıkardık. Annemiz açıyor. Buzağı yerine koydum. Buzağımızı kulübeye koyduk. Şimdi şalgam yazıyor. Şalgam yazdığına bakmayın. İyot solüsyonu. İyotla göbek kordonunu ilaçlayacağız. Telefon var elimde, yapamıyorum. Önce hem dışına hem içine. Telefonu bırakıp yapacağım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama kordonu açıp içine dolduracağız. Temizleyip etrafını iyice temizleyeceğiz. Bitti. Buzağı işimiz bitti. Şimdi süt vereceğiz buzağa. Annesini saatten sonra. Kapını açıp annemizi alacağız. Büyük ihtimalle biraz eziyet çekecek. Sağ olacak. Onun için. Hayır. Daha neyi almayla uğraşıyorum.
Anneyi sağıma getirmeyi başardım. Ama buzağı biraz küçüktü. Onun için anneyi kontrol edeceğim. İkinci bir buzağı var mı diye. Rahat durursa. Temiz. Buzağı yok. Rahimde de abartılı bir şey yok. Şimdi sağım sırasının gelmesini bekliyorum.
Şu anda farklı bir hayvanımız sağlıyor. Gördüğünüz gibi sadece kesif yem veriyor. Yeni doğum yapan hayvanlara robot otomatikman ketostok veriyor. Ketozu önlemek için. Girdiği zaman onu da gösteririm nasıl verdiğini. Bu hayvanın bitmesini bekliyorum. Diğer hayvanımız bitti. İneğimiz düve olmadığı için robota alışkın. Kendiliğinden girecektir robota. İnşallah öyle umuyorum. Girmese de zorluk çıkarmayacak. Hadi kızım. Şimdi normal şartlarda düveyi oraya sokmak bayağı bir zor. Zahmetli bir iş ama bu inek olduğu için rahatlıkla giriyor. İneğin meme çapını gösteriyoruz. Doğru. Sütün bitmesini bekliyoruz burada. Beklerken hayvana yemleme yapıyoruz. Açık. Şimdi bağlantı kısmı tek elle olacak iş değil. İlk bağlantı olduğu için biraz zahmetli. Onu yapıp videoya devam edeceğim.
Çok da zahmetli olmadı. Robot tek seferde bir dakika içinde memeyi bağladı. Ağız sütü gelmeye başlıyor.
Şimdiye kadar yani yaklaşık bir dakika içinde 1 litre kadar ağız sütü verdi. Glikozu gösterecektim. Ketostok yani. Gördüğünüz gibi hayvan yeni doğurduğu için ilk 3 gün boyunca her sağıma girdiğinde glikoz verecek. Onu da burada pompa yardımıyla yemin üstüne koyuyor. Hayvan yemden alıyor. Şu an 2.2 kilo oldu. Burada da yine yeni doğuran hayvanlar olduğu için ketostok veriyor. İlacın ismini gösterelim. Maşallah yaklaşık bir 6-7 kilo verecek gibi. Yine şöyle göstereyim. Hem yemini yiyor hem sağlıyor. Bitmek üzere. İlaçlama yapıyorum ben şu anda. 7.3 kilo süt verdi hayvanımız.
Normalde robotun bu ağız sütünü kendiliğinden ayıran versiyonları da var. Ama bizde olmadığı için bu şekilde hortum yardımıyla ağız sütünü alıyoruz. Maşallah güzel bir ağız.
Şimdi biz ağız sütünü sağdık. Bu bidona koyduk. Ağız sütünü ilk aldığımızda kaç dereceydi? 38 derece. Bu bidona koyduğumuzda direkt 37-36'lara düştü. Daha sonra geldik biberona koyduk. Biberona koyduktan sonra biberonun da soğukluğu geçti. 34-33 dereceye kadar ağız sütümüz soğudu. Bunu direkt alıp böyle buzağa veriyorsunuz. Ondan sonra buzağımız dün doğdu. Ağız sütünü çok iyi verdik ama ikinci gün ishal oldu. Niye? Çünkü soğuk ağız sütü verdiniz. Ağız sütünü böyle sıcak suyun içine koyuyoruz. 5-10 dakika bekliyor. Isındıktan sonra buzağa veriyoruz. İlk 12 saat. Bunu her zaman söylüyorum. Her zaman da aynı hatayla sürekli bana mesaj geliyor. İlk 12 saat mutlaka ağız sütünün içirilmesi lazım. Ben şimdi bu 2,5 litre. Bunun üstüne bir yarım litre, 1 litre daha ekleyip vereceğim. Bu bittikten sonra. Sabah yani 6 saat sonra buzağcılar geldiği zaman burada bıraktığım kalan 3 kiloyu bir daha buzağa verecekler. Buzağı 12 saat içinde, hatta 6 saat içinde 6 litre 7 litre kadar ağız sütü içmiş olacak. Isınmasını bekleyene kadar ben de gidip çizmelerimi yıkayıp geliyorum. Son olarak buzağa ağız sütünü veriyoruz. Burada videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yaklaşık hepsi birlikte bir yarım saat kadar bir süre sürdü. Buzağı kaldırma, anneyi sağma, buzağı emzirme. Allah'a emanet olun.